Merhaba arkadaşlar ben Selçuk Çetiner. Geçen bizi dövmüşlerdi, öldüreceklerdi. Sonrasında mafyaya sığındık. Mafya bizi korudu. Şimdi onların adamı olduk arkadaşlar. Mafya için çalışıyoruz. Şimdiki görevde bu arkadaşın adı Polly. Araç çalacağız arkadaşlar. Talk to Vincenzo dedi. Tamam Vincenzo ile konuşalım. Araç çalacağız. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Şu şapkadan ben de istiyorum. Bana da o şapkadan verin. Çünkü ben artık mafya oldum. Mafyanın bir üyesi oldum. Güzel bir seridir arkadaşlar. Mafya serisi. Senaryoyu detaylı okumanızı tavsiye ederim. Yani senaryosu da derin. Arkadaşlar burayı Vincenzo Evet. Tommy Angelo. Ben buraya geçiyorum arkadaşlarım. Tamam gidelim. Şimdi rakip mafyadan şey çalacağız. Araba çalacağız. Ha, molotofları alalım. Peki. Hadi gidelim. Ralph, he's in the garage. He's a special kind of idiot, but he's Evet. Burayı da geçiyorum. Tamam arkadaşlar, arabamıza bindik araba şey değil mi hani Tom ve Jerry'nin bir bölümünde Tom kredi çekiyor sevdiği kadına araba alıyor ondan sonra uzun bir uzunluğunda o onu eziyor filan bak arabaya bak solda kornası var dışarıda kornası var havalı korna var ya bizdeki 3 tekerli ya öyle değil mi vay be yıllar ne kadar acımasız. Şimdi daha böyle büyük bir şey çalacağız. Araç çalacağız. Şehir mimarisi çok güzel. Morello'nun barına gidiyoruz. not so much now nice you don't have to go blind now though who you got a line in the good stuff but it's good of you thanks not just the booze we supply tom it's the places we deliver to the dames they got in these places best tables best food best skirt some way to live right now all i want to do is wreck the day of the bastards who wrecked mine sure sure Evet. Vallahi şu köprü falan ne kadar güzel ya. Şöyle manzara da İstanbul'un en çok sevdiğim böyle köprü boğaz manzarası. Yani şuraya baktığın zaman ne kadar güzel. Pardon, pardon, pardon. Hey, hey it's probably because the i'm saying you know apologize because my dush we're getting morello's turf now there's some kind of line between his streets and some of streets not really there's always some give and some take Though in general we look after little italy and his guys work north park and more massage it in hey it's their cars we're wrecking today not this junker Allah'ım iki yıldız oldu. Hemen kaçmalıyım. Polis gelirse yakalar beni. Vallahi tam iki yıldız oldu. Bir var mı yakınlarda polis yok. Güzel geliyorlar ama.

Abi şu arabayı çalalım artık. Çekilirsen. Tamam dostum. Ben çıkıyorum.

Patron ne yapıyoruz? Evet seni dinliyorum. Ha anladım tamam. Beyzbol sopası. Hey. Araçlara mı saldırayım? Peki. geldiler. Abi bunu bana yardım eder misin Poli? Of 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 of. Oh. Ne? Molotov mu atayım? Tamam. Bir daha mı atayım? <laughs> sana da atayım mı Molotov? Sana atamadım ya. <laughs> <de>. Pardon. <laughs> tamam çalacağımız araba bu. İlk yardım seti orada. Gidelim.

Oh. Polis arabaları. Şuradan kaçmam lazım. Polisler peşimdeyken şey çıkmıyor. Kullanılmıyor harita. Die safe. he's are still looking for us. Go back to patrols. We'll get next time. We're good. Let's head back and see the boss. I thought was so some, some street cops, sure, but Morello's got the chief in his pocket. It feel, feel good. How'd what feel? Taking out the guy, taking Dino's car. Feel good? Yeah, I guess it did. There's no time like the first time, Tom. Don't get better. You think it's for you? This life. What's it to you? Hey, I'm just asking questions. I like asking questions. I doubt that every day you and Sam go and panel beat motors in parking lots. Eh. busy days slow days had more of an introduction than I ever got sure the bir dönüş. The beat of Dino's pals and take his motor nah stole enough cars to get noticed I guess when I got squeezed by the cops knew never to squeal and one day I found myself in a yard behind a bar drawing with Vincenzo ten years go by and I'm still there so Arabayı bakmadım kontrol etmedim arabayı da araba güzelce bak yedek lastik var geniş bir araba tam mafya arabası polide gözü kara bir adam Evet arkadaşlar görüşürüz Kendinize iyi bakın hoşçakalın bu görevde böyleydi görüşürüz arkadaşlar